Bence liderlik tanımı da artık değişti. Hı hı. Liderlik artık hedef odaklı değil, daha insan odaklı bir yere döndürdü. Liderler e, ekiplerinde ne kadar anlamlı bir e, deneyim yarattıkları, ne kadar fark yarattıklarıyla bence öne çıkıyorlar. Çünkü bakarsanız şu an hani bilgi anlamında, teknik bilgi anlamında aslında verebileceklerimiz kısıtlandı. Sonuçta zaten ChatGPT var her şeyi bilen. O yüzden de bence günümüz liderlerinin duruşuyla, enerjisiyle yeni nesle ilham olması, onların potansiyellerini desteklemesi gerekiyor. Hatta gerekmenin ötesinde bence bu bir sorumluluk diye düşünüyorum. Sonuçta bu bir sorumluluk zinciri. Sonuçta da şu an liderlerin sırası bunu yapmada. O halkayı ne kadar sıkı tutar, etki alanımızı o kadar güçlü tutarsak e, fark yaratmış olabileceğimizi görüyorum. Mesela burada bence en iyi örnek kriz anları. Şimdi kriz anlarında baktığınızda soğukkanlı kalıp bir suçlu aramadan ekibi doğru yönlendiren ve çözüm odaklı yaklaşan liderler aslında ekipte de bu krizi fırsata çevirip bir bağlılık yaratıyorlar.
Hı hı.
Aslında insanlar zor zamanda nasıl davranıldığını asla unutmazlar. Hani hep krizi fırsata çevirme denilir ya, bu insan ilişkilerinde de bence geçerli. Şimdi başa dönecek olursam tekrar bence o sözü aklımızda tutmamız açısından hani mutluluk bir iş, ne iş yaptığımızdan çok onu nasıl yaptığımıza bağlı diye.
Hı hı.
Bence çok doğru. Aslında hepimiz bir anlam arayışındayız. O yüzden de sadece işin sonucuna değil, insanların hayatına ne kadar dokunduğumuzda bizi bu anlam arayışında hem işimize anlam bulmada hem kendi anlamımızı bulmada ve dolayısıyla da mutluluğa giden yolda adım atmamızda çok önemli diye düşünüyorum.